Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı Outlast Trials'ın üçüncü bölümünü çekeceğiz. Yanımda Osman var. Ne haber Osman?
İyi kanka, sana ne haber?
Ben de iyiyim.
Gel hadi oturalım şöyle.
Arkadaşlar bugün iki...
Bu arada ikinci bölüm bu. Yani ikinci kısım.
Aynen. İkinci chapter.
Oyunun ikinci bölümü.
Birinci e, chapter.
Kanka acaba video aynı mı? Çok merak ettim.
Bilmiyorum, ben de merak ettim.
Değil değil, evet.
Bence değil zaten. İlaç yok.
Ne yapıyordu lan onlar?
Bilmiyorum. İsyan yok mu? Arzular yok. Yetimleri arındır. Ha aynen, bu görevin e, chapter ismi de birinci bölümün ismi e, muhabiri öldürdü.
Yetimleri mi kurtardı aslında?
Bunun da ismi yetimleri arındır diye. Dayı sen ne yapıyorsun? Abla.
Aa, Evelyn, Evelyn bu.
Lan sapık abla, git lan buradan. O bu abla çok korkutucu.
Kanka bu arada oyunun sesi çok fazla.
Bu, bu ablanın elini sen gördün mü?
Oğlum bu ne?
Bu ablanın o, o ablanın eli var ya, hani elinde kukla var.
Kanka bu gelirse var ya. He.
O ağzı açınca onun içinden testere çıkıyor.
Oha. Kanka biliyor musun, bu bölüm bayağı bir zor olacak gibi geldi.
Bu da Minecraft Survival'ı çekeceğiz arkadaşlar. Yakın zamanda.
Evet de ben şu oyunun sesini biraz kısayım çünkü cidden çok fena bir şekilde fazla.
Ben yirmilere ben yirmilere kadar indirdim. Gel. Eğer arkadaşlar bu map hani e, bu videoda atıyorum bitiremedik ya. Bu sahneleri e, göstermeden direkt başlangıçtan başlayacağız. Bu arada kendime kombin yaptım. Siz göremiyorsunuz ama Osman görüyor.
Aynen hadi gel.
Çok merak ediyorum nerede başlayacağız.
Oğlum o kadın çok korkutucu cidden.
Yetimleri aha, aa, aynı yer. Ya da aynı yerimsi.
Harbi lan.
Yok lan, aynı yer değil değil.
Abi hadi yetimhaneye gidin.
Wish.
Ne yapıyorsun lan?
Bura bu arada Outlast'a ben yok lan, Outlast'a benzemiyormuş.
Birlikte daha şu. Tövbe estağfurullah, yetimi asmışlar.
O ne lan öyle? <laughs> Abi nedir bu yetimlere şeylik ayrımcılık?
Harbi.
Ananın ne oldu oğlum, yanımda bir şey patladı benim.
Vış. Harbi. Aa, yetimhaneye girdim ben, gel.
Oğlum oyun çok korkutucu. Aha. Dursana birazcık daha kısayım oyunun sesini. Oğlum çok fazla ses.
Kanka harbi oyun sesi çok fazla. Benim de kısmam lazım. Bu, bu kadar olmaz ya. Hop uygula dedim.
Radyo odasına ulaşma. Ay. O kadın vardı ya daha deminki böyle palyaçoya benzeyen.
He.
O işte kurbanlarını öldürdükten sonra kafasına testere sokuyor böyle. Çok değişik. Ay.
Oha.
Radyo odası nerede? Üst katta sanırım.
Abi, keşke bize nereden gideceğimizi söylese.
Yaklaş. Ya bak.
İçeri girmişler baba, çocuklar kaçıyor.
Konuşma ya.
Lan nereden anladınız lan?
Oğlum bize diyorlar. Şşt, bize dediler ha.
O, o konuşan o palyaço he.
Harbi. Abi bak abi buradan gideceğiz.
Evet biz
Buraya işaret ediyor.
burayı işaret ediyor da radyo odasına.
İşbirliği mi yapacağız lan?
Yok yok.
Yo.
Üstten mi çıkacağız acaba? Yok. Aa.
Gel.
Nasıl geldin lan? <laughs> Ayarla mı?
Ne bileyim oğlum.
Doğru frekansı ayarla.
Uş sakal. Frekans din kanalını ayarla. Ayarla bakayım baba.
Dayı ben nasıl ayarlayayım doğru frekansı ya?
Ya sen ne bilirsin? Çekil çekil.
Dur.
Ç Kan çekti misin?
Dur bir he şöyle mi?
Sen ne bilirsin?
Bekle tam buldum buldum.
Bu arada arkadaşlar Ramazan Ramazan bayramımız müba- mübarek olsun.
Tamam. Aa yaptım.
Yani çok uzun sürse de sağ ol kanka yani. Ya yatıkhane. Aha gel buradan buradan buradan. Wish.
Burada niye rahipler var?
Ben yetimhane ve- yani öyle.
Abla ne bakıyorsun? Bak tipine şimdi.
Yerde bir şey var bu arada. Tuğla mı lan o?
Bu arada bu, bu bölüm çok korkutucu gibi gel geliyor.
Kanka bu bölüm çok dar. Yani bayağı bir yakalanacağız.
Lan. Lan şurada biri var. Abla elinle ne yapıyorsun?
Hani lan?
Şuradan biri gitti kapıdan. Gel lan buraya.
Kanka bu arada sesleri geliyor.
Kanka bunlar gitme diyor bu arada, biliyor musun? Ana ne oldu?
Bu ne lan? Harbi bunlar gitmiyor.
Kanka.
Lan bu ne?
Oh!
Vış! Kanka bu ne?
Ne ara çıktın dayı sen? Abla.
Kanka daha yeni geldik ya.
Abla sen hızlı mısın? Bir hızını kontrol edebilir miyim şu ablacığız?
Kanka bu arada yürüyüşü bile hızlı ya. Yürüyüşü bizim koşuşumuz gibi.
Kanka ben hiç gidesim yok biliyor musun? Çok korku. Oo. Solda.
Orada bir şey daha vardı.
Aha gitti.
Kanka şurada da biri var oğlum. Şurada da biri var.
Evet.
Hayır. Hayır görme beni.
O geliyor. Kaç.
Vış.
O da koşuyor.
İzle çek çekiyorum şu şimdi adamın ayarlarıyla oynayacağım.
<laughs>
<coughs> Radyo alıcıları nedir lo?
Ne bilek bak bize so Aha gel alt kata inelim.
Gel şuradan gidelim.
Alt kata inelim.
Lan ben döndüm dolaştım.
Lan abla geliyor.
Alt kata atladım. Atladım ben. Uş canımın yarısı gitti lan.
Abla geliyor.
Keşke atlamasaydım. Lan aşağı gel aşağı. Kanka bu arada buradan hani atlayabiliyoruz ya, o bayağı iyi olmuş. Ama canımızın bir bir bloğu gidiyor canımızın.
Abla gördü. Abla gördü.
Bak testere çıkardı.
Gel.
Burada bir şey var.
O sesi.
Ay maymuncuk maymuncuk. Orada kimse yok. Yo var.
Abla ne yapıyorsun yukarıda? Katliam mı veriyorsun lan?
Kanka şimdi bizim ya- yatakhanedeki alıcıları hepsini din şeyine mi alacağız yoksa?
Bilmiyorum ki, şu bekle dur göreceğiz.
Uf ne yaptım lan ben?
O niye alt kata gel? Oğlum.
Yatakhane yukarı kattadır.
Classroom neresi?
Classroom ne oğlum?
Class. Kanka ben üst kata çıkmam. Çok korkutucu üst kat.
Saklambaç oynuyor muyuz ki diyor.
Oğlum bu da bu arada çok yani şey böyle taşak geçer gibi oynuyor ya bizle.
Gerici bu. Değil mi? Bu arada arkadaşlar bu- şu an oyunumuz ya amacımız oyunu bitirmek değil, taktikleri öğrenip diğer bölümde inşallah bitireceğiz.
Böyle hani ya aynen.
Ya şimdi hani bitiremezsek de üzülmeyeceğiz.
Bak yerler falan titriyor, bak beni korkutma.
Çünkü amacımız bitirmek.
Gears Doom diyor.
Kanka elimde şişe var, yaklaşanı atarım.
Boys Dorm. Kanka biz er- erkek o şeyine mi gideceğiz? Kız şeyine mi?
Evet evet, erkek de olur kız da olur. İki tane diyor. Bir erkek biri kız kanka.
Okey o zaman gidelim. Aha gel, ilaç var kanka. Şeyi alsana burada. Ee, pil var, gel pili al.
Vış. Nerede?
Ya da maymuncuğu da alabilirsin.
Lan nereye gittin?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka maymuncuk falan yok burada, sen kör müsün? Nerede?
İzle kaç. O çaldığında kız kadın geliyor. Lan koşuyor. Abi.
Çek çekiyor musun? Şimdi onun ayarlarıyla oynayacağım.
<laughs> Harbi ayarlarıyla oynadı. Gel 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 gel.
<laughs>
Gir alttan gir. Aha.
Kanka arkamda sandım da uzaktaymış lan.
Geliyor. Geliyor.
Ben niye uzakta korktum?
Orada. Orada.
I fuck you diyor. Oha ne diyor?
Onu sikeyim.
Lan lan buradan gel. <laughs> Lan onun oradan gelmemesi lazım. Ben niye delirdim? Lan. Eymen sesin gitti.
Gitmedi gitmedi. Kanka yardım et.
Oğlum oradan <laughs> nasıl girdi lan?
O koca götüyle nasıl girdi ben de anlamadım.
Avuş. Ya abi şaka mı bu? Bir şey patladı.
Eğer onu bırakmazsan seni öldürürüm koca şişko.
İşte tam ilaç aldım. İç, içeceğim mi?
O Osman Aga'yı bırakacaksın. Geliyorum Osman.
Lan ben burada beni hiç kimse şey yapmıyor ki.
Burada.
Ben burada tek başımayım lan.
Fuck off bitches.
Oha ne diyor?
Arkasındayım. Aha. Osman seni kurtarmaya geldim. Ba- bana doğru geliyor.
La ben benim neyimi kurtaracağım?
Amına kodumun.
<gasps> Yo oğlum.
Aha. Kanka yardım et. Ebe, ebemi sikti.
Eymen neredesin? Geliyorum.
Ebemi sikti.
Bırak lan onu. Bırak lan beni al.
<laughs>
Kanka şu kadına az önce altıma bir sıçmışım.
İç kanamam var şu an.
Olay. İç kanama mı? Abartma oğlum.
Vallahi oyun öyle diyor. Kendi diyor. Oyun kendi diyor. Ben diyorsam beni siksinler.
Aç aç çekil. Koru beni.
Geliyor.
Uş. Açtım. Al. Lootla lootla lootla.
Aa geldi.
Al gelme gelme ya. Git. Uş. Uş. Bırak ya.
<laughs> Kaç.
Hiç kanamam var lan.
Biri var burada, biri var, gel benim tarafımdan gel.
Lan lan senin çakman vardı.
Osman Ege.
Nigga mı?
Aga dedim. Aga gel gel buradan gel buradan. Aa kanka. Molotofçu geldi.
Ne?
Molotofçu geldi.
Molotov ya abi o adam en tehlikelisi.
Kanka kapı var, gel kapıyı açalım.
Abi ne kapısı, ben canımın derdindeyim.
Gel cam vereyim sana.
Aa bandaj. Yok yok ben var, benim canım şu an full. Fullledim.
Aha kanka. Gel gel, bende cam şişe var, gel onun kafasına. Amına kodumun oğlu.
Hoş.
Bu arada molotof şişeleri aşırı iyi işe yarıyor ya. Daha doğrusu elimizdeki şişeler.
Kanka harbi. Ama keşke bunlar bayılsa güzel olmaz mıydı?
<clears throat> Ya oğlum bu bizim paylanço dediğimiz kesin şeye, buranın öğretmeni gibi bir şey, dadısı gibi bir şey tabii.
Ha? Ya dadı dadım da ne bok işte. Aha yeni yer. Yeni yer. Aa yetimler. Yetimler ne yapıyorsunuz?
Yetimlerin kafası yok.
<chuckles> Yoruldum. Aa geliyor molotofçu. Git.
Deyip onu sikeyim.
Uş.
Ananı avradı.
Aa burada biri var. Lan burada biri.
Oo!
Oğlum.
Kanka ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
O anlamda değil ya. Hani şey sikiliyorum yani.
Ha.
<laughs> Çay.
Ben yine delirdim ya.
Kanka bence farklı farklı yerlere gidelim.
Farklı farklı yerlere gidelim de ondan sonra.
Aha farklı bir yer bulmuşum. Yanıma koş.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum bak Osman Akam'ı biriniz vurursanız birinizi değil hepinizi öldürürüm ha.
Oha. Aa yeni bir yer. Yeni bir yer lo. Yetim ne yaptın lan bu adama? Lan burada bizden var. Alsana onu, ne o?
E, pil pil elinde pil var.
Ha. Ben yine delirdim bak.
Mal ilk defa mı görüyorsun? Lan ne oluyor?
Maymuncuk aldım.
Onun amı ne oluyor?
Manun amma.
Kanka benim ben deliriyorum.
Daha ikimize de... Aha şişe. Şimdi sizi öldürmüşüm.
Gel. Kanka benim başım dönüyor.
Eğer biriniz Eymen'e bulaşsın onun ayarlarını oynayacağım.
Va oha. Ananı sikeyim.
Hoş. <laughs> Ne oldu? Kanka her yerde o tuzaklardan var bu arada.
Aa. Şu canı alabilir miyim?
Ben şöyle bir saklanayım ya. Kanka yatağın altına girdiğimde biri yatağın üstüne bana jumpscare attı.
Ananın amı.
Sana da mı attı?
<laughs> İzle izle.
Çok korkutucuydu.
O suyun ayarlarıyla oynayacağız ha.
Kanka bu arada ben şunlardan da korkuyorum. Aa oradalar.
O.
Kanka pil var.
Beraber dolaşıyorlar.
Almak istersen al kanka, ben deliriyorum.
Kanka ben de dur ben pili takayım.
Aha. Bu ne lo?
Bak ben yine bana bir şeyler oldu.
Yatakhane radyo ayıcı, alıcılar. Kanka biz yatakhanelere gitmemiz lazım. Yani kız ve erkek yatakhanesine girmemiz lazım. Gel gidelim.
Ha onları buldun mu? Aa of beni yakaladı şu.
Bana da bana da attı jumpscare. Ya ne oluyor? Dying Light'a döndük amına. Gears Doom diyor ama bura kapalı.
O Hawk'ta İngilizcen var mı senin?
O kadın nerede? Boys Room diyor. Ben bu Boys'a giriyorum. Boy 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 Boys'a. Ha bu kapılar, bu dadılar açıyor bu kapıları.
Biz nasıl açtık ya?
Ananın amı ne oluyor? Sikerim ha. Hani kapalı kapılar var ya, onları bu dadılar açıyor işte. Aa vallahi buldum, yanıma gel.
Kanka şu an pil takıyorum bir saniye. Neredesin?
Aa ölüyorum.
Vış geliyorum, nerede?
Orospu çocukları.
Aldılar mı lan seni?
Ben onları alacaktım.
Vış vış burada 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 testereli.
Gel.
Hey ayarlarını oynayacağım dur lan sen. Uş.
Kanka. Neredesin? Seni kaybedemem.
Lan. Arkamdadır.
Osman yanıma, yanıma gelmen lazım. Beni bul. Ya da kendi kendimi feda ediyorum senin için. Bırakın lan.
Burada bir tane deli var. Lan deli deli.
Yanına geldim, yanına. Neredesin?
Asıl sen ne? Şu an yanında bir tane deli deliliyor.
Osman. Aa lan. Aa. Osman yardım.
Oş! Lan! <laughs> Bırak lan.
What?
Bu kadın kafayı yemiş.
Ciddi misin? Ben akıllı zannediyordum.
Ha. Oh! Oh, oh.
Aha.
Yine bana jumpscare attı o şey.
Ha gel buradan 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 buradan. Canın var mı? Kit var mı? Kit lazım.
Kanka sana ne oldu lan? Benim envanterimde şu an bir tek bandaj var.
Orada. Orada. Orospi. Gel buradan buradan buradan.
Buraya mı?
Yok bura değil ama gel şuradan.
Yine neredesin sen ya?
Basılı tut. Yardım. İşbirliğiyle parçala şu kapıyı. Amına kodumun kapısı.
Of.
Vuy. Otman aga. <laughs> Otman aga.
Lan o, o duman aga.
Gel gel.
<laughs>
Gel gel koş.
O Boys Rams.
Gel burada. Beni koruman lazım.
Hoş. Aha şişe. Kanka gel. Burada bir sürü şey var.
Beni
Lootla kanka, burada bir sürü şey var.
Lan ben şu radyoyu ayarlıyorum.
Tam onu ayarla. Burada cam man da var. Sen onu ayarla, gel şurayı lootla.
Tam hallettim birisini.
Kanka bak şurada şey var. Al şunu, şunu al.
Ne?
Bak.
Oh, eyvallah kral.
Bak.
Gel gidelim buradan.
Gel gel.
Şimdi de e, ka- kadınların odasına gitmemiz lazım.
Oo neydi lan bak yine jumpscare.
Ananın amı geliyor.
Kadınlar değil kanka.
Beni niye kovalıyorsun orospu çocuğu?
<laughs> Lan kanka bak şey şeyi takmıştım ben, görmedim onu, yeşil şeyi.
Kanka ben sen daha yakın, sen yanından geçtin, beni kovalıyordu he.
İzle iz, izliyor musun? Lan bu şey değilmiş, kendime şey, şey adrenalin bastım yanlışlıkla.
<laughs> Osman! Yardım! Osman!
Gel. Lan bu da küçük ilaçmış lan bu. Boş boşuna içtim ya.
Onunu sikeyim!
Kanka az önce can fullleyen bir ilacı minnacık bir canım için içtim.
Aha! Antidot, antidot, antidot. Ya benim antidot lazımdır lo. Aa!
Ya, kanka az önce tüm canı fullleyen bir şey küçücük bir şey için içtim ya.
Uf, Osman gel. Az daha ölüyorduk kanka şimdi.
Nerede?
Ee, kadın
Lan! Bak yine üstüme kapandı bu yer.
kadınların odasına girmemiz lazım. Kadınların odası nerede bilmiyoruz. Orada pezevengin oğlu.
Aha orada. Orada.
Ha, kadınların odası sanırım bura.
Gördü bu bizi. Gördü. Geliyor ha, haberin olsun.
Gel o zaman yanıma gel.
Saklansana. Yatağın altına saklansana. Geldi. Saklan saklan. Aa bak geldi geldi. Geldi.
Onu bırak beni al lan pis şişko.
Ya beni almadı zaten.
Ananın amı.
Gerizekalı.
Ha göremiyor lan bu mal, karanlık ya. Abla ben seni kapını, kapıyı üzerine kapatsam ne olur? Peki sen kapıyı açtığında kapatsam ne olur? Açsana bir kapıyı. Kapıyı yüzüne kapatayım. Vay bacını sikem. Amına koruma.
Aslında ben burada yoğum.
Ananın amı.
Tamam gitti ya, sen kim ne ne yaşlısın?
Ben gel. Oha, kadının fotoğrafı portresi var ya. Tipini sikeyim, erkeğe benziyor ya.
Abi bak şu ha, haberi bir tane görünmez bir adam bana jumpscare açıp atıp duruyor. Burada biri var lan. O duman aga.
Abla bacını sikem yav. Bağırma orospu.
Kanka çok merak ettim de nereye gittin?
Kanka bana doğru geliyor.
O canavar senin yanında mıdır?
Dışarı çıktım ben.
Ya sen mal mısın?
Kanka dur.
Kanka yanına geleyim mi koşarak?
Oh! Ah!
Bırak lan onu. Seni pis kadın.
Lan bu, bu pis kadını başka bir şey var lan burada. Piş git. Git ya.
Geldim Osman. Osman'ım geldim. Bırakın lan Osman'ı. Ananı ananı sikerim ananı. Siktir puşt.
Bir baktım şeyin içine saklandı, ben bu ne lan dedim.
Osman.
Ha.
Neyse tamam bir şey yok.
Ne oğlum?
Aha. Biri daha çıkacak şimdi.
Aa bu ses demek yeni bir boss açılıyor.
Ayo.
Allahümme salli.
Infinito.
O adam en tehlikelisi ha. O e, bence en güçlü şu an.
Ama biz buraya girmedik. Osman gel yardım. İşbirliği. Amına kodumun kapısı.
Muşt. Aha. Burası büyük ihtimalle kızların odası.
Kuzeninin odası mı?
Aynen kanka. Lan buradadır bu.
Onunu sikeyim, bu ne lan?
Ben saklan. <gasps> Allah yine jumpscare yedim şu görünmez adamdan.
Kovalama beni. Abi az bir şeyin Nemrud'un mu? Nemrut mu? Murad. Oy götüme molotof.
Vicdan mı demeye çalışıyorum kanka?
Ay bacını sikem, önüme kapandım kapı.
Lan bak yeni biri geldi. Ha tam şeymiş.
Aha buldum. Yardım.
Oğlum <laughs> niye o sesleri çıkardın?
Vay bacını sikem. Aa geliyor. Kanka yardım.
Ne oluyor lo?
Yardım. Osman çık oradan.
Ne oldu?
Sikti beni.
Uş! Antidot.
Vuş.
Uş deli yüzden geldi.
Kanka frekans ayarlıyorum.
Ver lan kapıyı. Oh yine benim üstüme haç düştü. Allah kahretsin.
Amına kodumun oğlu. Dayı siktir gitsene amına. Aa, Osman seni kurtarmaya geldim.
Oh. Benim canım gidiyor. Ne oluyor la?
Aha suyun ayarlarıyla oynayacağız.
Bırak lan beni.
Amına kodumun oğlu seni.
Ona mı attın lan?
Aa.
Uş.
Kanka seni çıkaracak oradan.
Ben çıktım o, çık, o çıkarmadan.
Aa kanka kadın geldi.
Oo.
Beşli boss amına koyayım. Kanka, kanka bu ne demekti biliyor musun?
Kanka kendine kendine emanet.
Arkana bakmadan bas.
Bu ne demekti biliyor musun? Yatağın altında.
Ananın ama.
<laughs> Ben yatağın altında saklandım.
Kanka ben burada kaldım. Çık kanka oradan. Beni koru. Arkamı koru. Arkala beni. Kanka benim arkamı koru.
Bir...
Ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Tamam ben bakıyorum, bir gelirse sana söyleyeceğim. Kaç.
Biri geldi.
Bu başka biri lan bu. Burada lan boss var.
Amına kodumun oğlu.
Lan Chris Walker.
Kanka bayıldım.
Ciddi misin?
Aa öldürüyor beni. Koru.
Bu yapma ya. Yapma. Ne yapamam onu.
İnfaz ediliyorum. E, koru beni, koru, öldürmesin.
İnfaz edeyim. Bir şey yapamam ki. O gitsin, ben seni kurtaracağım.
Mala şeyin, şeye ihtiyacım var. Şırıngaya.
Yemin et.
Evet. Kanka şu ra- radyoyu hallet, sonra yatakhane mi ne sikim yapıyorsan yap.
Bir dakika, ben sana yardım edemiyor muyum?
Kalk kalk. Onu siktir et, siktir et onu. Kadın gelirse ölürsün.
Açın ya şurayı.
Açılıyor açılıyor, kadın geliyor ya, yavaş yakında sanırım, bilmem. Arkamda.
Huh, lan oğlum. Abi ben şimdi iğnenin, iğneyi ben nereden çıkarayım sana?
Oradan çıksana.
Bu ben bir infaz aleti buldum, haberin olsun.
Kanka biri çıkacak. Sağdan biri çıkacak arkandan.
Sen beni mi izliyorsun?
Evet.
Bak yemin ederim infaz ederim ha.
<laughs> Alt kata falan.
Şimdi ben sana iğneyi nereden bulacağım ya?
Ve korusaydın orada adam ben öldüremezdi ha.
Ha orada vurabiliyor muydum ki?
Evet.
Oğlum bilmiyordum, ondan sonra yaparım.
<laughs> Bundan sonra nasıl mı kaldı amına?
Bu arada büyük ihtimalle ben seni kurtaramayacağım. Çünkü imkanı yok ki, hiçbir şey kalmadı.
Buluruz buluruz bir yerden.
Ee, aynı yerde dolanıp duruyor mu oğlum?
O görevi bir tamamlasa belki birkaç tane kapı açılır. Zor değil sadece kanka. O oradaki gözükenin aynısını yapman lazım oradaki şeyle, frekans.
Lan ben nasıl öyle bir şey yap?
Aha dur, sağda bir şey var, neyse tamam.
Şimdi ben ne yapacağım?
Bak aşağı ha. Oradaki.
We will return to our
Ay kadı geldi, kadı geldi.
Ananın am.
regularly scheduled programming.
Git ya.
Orada orada.
<laughs> Osman altına.
Yok lan burada da. Geliyor. Ya kanka ölecek zamanı mı buldun?
Geldi geldi. Geldi.
Atarım ha. Atarım ha. Bu ne yapıyor sana bu? Ya git.
Geliyor. <laughs>
Daddy, have you ever heard such mind-numbing dribble?
Abi dedi dedi diyor.
I want cartoons! We will have music.
Ya bir git.
Ha gitti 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 gitti. Bak kanka sol tık sol tıka bas aşağıdakilerin birisinden.
Kanka şimdi ben ne yapacağım?
Bak o ha, aynı ona sol tık yap ya da sağ tık birisinden. Çevir.
Ya ben nasıl çevireyim?
Oyun söylemiyor mu bir şey sana?
Bir bok söylemiyor amına koyayım.
Bak o arkada bir şey.
Ha ha.
Ha, ha tamam oldu. Dur dur. Aynen. O aynı üzerine getir.
Oldu.
Lan aynı üzerinde kalsın öyle.
Ne?
Ha, aynen öyle.
E.
Biraz sağdakini bir şey ya da dur. O aynısı değil mi şu an?
Aa burada şey var.
Ha tam oldu.
Aynısı değil.
Oğlum dur bir düşmüş. Kısalt kısalt. Ha, birazcık büyüt. Büyüt.
Zor bu arada.
İpne sen bana diyordun.
Ya bu ne? Bu ne ayarı bu? Yan. Tamam bunu ayarladık.
Uzatma. Ha, aynen o boyda iyi.
Ay ben daha ne yapayım? Oldu işte.
Hayır, aynı iç içe girmesi lazım hepsinin.
Ama ben nasıl yapayım onu?
Aynen öyle iç içe girmesi lazım işte.
Ha. Hayatımda gördüğüm en saçma şey.
Tamam şimdi frekans ayarlayacağım kanka, mal mısın? Zorla bir alakası yok. Ben yapıyorum.
Ha. Ya ne kadar küçük bir şey lan.
Geldi.
Want cartoons!
Beş git ya.
We will have
Amına.
Uş.
<laughs>
<laughs> Kapı.
ugly face to soup!
<laughs>
Kanka artık savunacak bir şeyin de kalmadı ama.
Can lan. Git.
Eğil eğil.
Ya bir iğne verin bana.
Geliyor. Geliyor.
Vış orada mı ya?
Amına koy.
Aha. Gel lan.
Gonna show you that's not how you hug Mother Gooseberry.
Amına. Aa!
Uf. Uf öldüm. Ya abi hayır ya.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstek ve belirtirseniz e, yorumlarda yazın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.